Selam. Şimdi sorum şu şekilde. Bir tane fonksiyon var burada. Şöyle isimlendirilmiş. E, subtract, product and sum diye. Ve şöyle bir tane parametre alan bir fonksiyon. O aldığı parametrede şöyle bir değer oluyor. Şöyle bir değer ya da şöyle bir değer de olabilir. Peki ne döndürmemi istiyor benden adam? Bu aldığım argümanı diyeyim. Şu şekilde elemanlarını çarpacağım. Ve daha sonra gene bunun, yani şu şekilde toplayacağım. Ve daha sonra bu çarpımla bu toplamın farkı olan şurada gördüğünüz gibi onu result olarak, yani şurada output olarak bastıracağım. E, anladığınızı düşünüyorum. Şimdi fonksiyonumu birebir olarak buraya aldım. E, buradaki problem ne? Adam bana number vermiş. Bir döngüye ihtiyacım var. Çünkü şu, şu ve şu son, e, yani onlar, yüzler ve birler basamağına tek tek ulaşmak istiyorum. Ama elimde array yok. Integer var. Bu sorunlu değil. İşte onu şunu önce string'e sonra da array'e çevireceğim ki elemanlarına tek tek ulaşabileyim. Yani şunu demek istiyorum. Mesela şu anda ne yaptım? String'e çevirdim. Bir bakın isterseniz. Kodumu çalıştırdım. N'in içinde iki yüz otuz dört var gördüğünüz gibi. Şunun içinde ne var diye bakıyorum. Gördüğünüz gibi string'e çevirdim. Zaten adı üstünde toString string'e çeviriyor. Şimdi bir de bunu array'e çevireceğim ki elemanlarına tek tek ulaşabileyim. Bu split'i hatırlarsınız. Split ne yapıyordu? String'i örneğin parçalamanıza yarıyordu. Sallıyorum, bu bunun string olduğunu varsayın. E, arada virgül varsa mesela ve bu virgüllerden bunu parçalamak isterseniz iki, üç, dört şeklinde bir array haline getirmek isterseniz, yani şöyle bir array haline getirmek isterseniz şuraya virgül koyardınız söz gelimi. Şimdi ne yapıyorum? Hiçbir şeye bakma diyorum. Yani direkt böl diyorum. Yani şunu al, hiçbir şey ayırıcıya bakma. Bunu al, sonra da bunu al diyorum. E bunu da göstereyim size. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Array yaptı. iki, üç ve dört. sıfırıncı indis, birinci indis, ikinci indis. Şimdi artık gerisi klasik soru. Reduce kullanacağım. E, şimdi sum neydi? Reduce'da burada ne topluyordu? İlk alacağı, reduce'un alacağı ilk parametre neydi? Akümülatördü. Yani burada söz gelimi e, en sonda bir tane değer döndüreceğim toplamı. Onu da burada tutuyorum. Bu da ne? E eleman. Yani iterasyon yapıyorsunuz. Bu array'in her bir elemanına tek tek gelecek. Yani önce iki olacak, sonra üç olacak, sonra dört olacak. Bunların hepsinin toplamında, yani dokuzu da dediğim gibi sum'da tutacağız. Ee, burada bak mesela hatam var. Özellikle durdum ki derleyicinin beni uyarı, uyardığını görmenizi istedim. Bakın diyor ki adam bu string diyor tip olarak. Bu da string diyor. Yani hata yapacağım belli. O yüzden hani string'i toplama işlemini sokarsanız concatenation yapar. Sonuna ekler, değil mi? Ama ben ne yapmak istiyordum? Bunların sayı, rakamsal değerini, number olmasını istiyorum. O yüzden mesela nasıl yapabilirim?
Sallıyorum, şöyle yaptım ve her birini number'a çevirdim. Bakın, dikkat edin, adam da direkt gördü, anladı ne yaptığımı ve number olduğunu, bunların birer rakam olduğunu söyledi. Şimdi artık toplama işlemi yapabilirim. Return ne yapıyorum? Bu sum'la E'yi topluyorum. Ben şu sum'a ilk değerini vermedim. Sıfırdan başlamasını istiyorum ki sıfırdan başlasın. Ben onu daha sonra şu ikiyi, sonra şu üçü, sonra şu dörde ekleyip dokuz elde edeyim. İlk değerini nasıl vereceğim? Şu şekilde virgül sıfır diye de belirttim. Şimdi bir daha gösteriyorum. Debug ediyorum. Kodumu tekrardan çalıştırıyorum. Undefined demesinin onunla ilgisi <laughs> yok bu arada. Daha bu satırı çalıştırmadım. Yani ikinci satır yanıyor mavi şeklinde. Ee, yani daha ne nasıl desem, bu satır yeni çalıştığı için sum'a sum şimdi o değerini aldı. Güzel. Bu hatayı görmeniz de güzel. Şimdi product'ı buluyorum. Şimdi bunu bu şekilde array'e çevirdim. Burada tüm şu işlem array'e çevirmek için yapılmıştı. Burada önce bu n'leri string'e çevirdim. Sonra split operatörle bunu array haline getirdim. Bunu çalıştırayım. Bakın, elimde iki, üç, dört var. sıfır, bir ikinci indiste. Bu da aynı işi görüyor. Şimdi bunu number'a çevirmeyeceğim şu şekilde. Çünkü bunda çarpma işlemi yapacağım için o kendi halledecek derleyicim. Şöyle yapayım. Şu çarpma işlemi string'de olmadığı için adam bunun direkt number olduğunu anlıyor. O yüzden kendi hallediyor. Bilmiyorum hani performansta sıkıntı yaratır mı ama kendi hallediyor. Burada ne yaptım? Birebir aynısını yaptım. Product'la şu E'yi çarptım. Yani tüm sonucum e, product'ta birikiyor. Ona return ediyorum. Ve product'ın ilk değeri de bir olacak. Çünkü çarpma işleminde bir etkisiz elemandır. Product'ın ilk değeri bir olacak. Sonra o biri iki ile çarpacak, üç ile çarpacak ve dört ile çarpacak. Hepsi product'ta kalacak dediğim gibi. En sonunda da şuraya gidecek. Çalıştırayım. Daha doğrusu product eksi sum'ı da yapayım. Şimdi debug yapayım. Bakın, bu yirmi dört. Bu dokuz ve istediğim sonucu elde ettim. Soru bitti. Bir de for each ile çözeyim. Ee, önce string yapıyordum. Sonra splitliyorum. Array oldu. Bu şurada yukarısının aynısı. Sonra for each yapıyorum. E diyorum. Elemanın E'si. İlk harf ya da element'ın E'si, ne dersiniz. Şurada işte sum'ın ilk değeri sıfır. Product'ın ilk değeri bir dedim. Şimdi elemanı number'a çevireyim. Şimdi bu string olan halleri burada number olarak tuttum. Şimdi klasik işlem yapacağım. Önce toplamı, sonra çarpımı bulayım. Ve en son e, sum'la da şeyi return edeyim, product.
Burada farklı şey yapayım. Mesela şunu toString yapmayayım. Bunu da görmüş olun. String yapayım. Yani string'e böyle de çevirebilirsiniz. Aynı şunda olduğu gibi. Yani number'ı nasıl böyle tip değişim yapabiliyorsam string'e bunu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Yani dikkat ettiyseniz farklı yöntemler gösterdim hep. İşte şöyle array'e çevirebilirsin ya da böyle çevirebilirsin. İşte ya da böyle string yapabilirsin ya da şöyle string yapabilirsin gibi. Şimdi bunu debug yapayım. Şuraya kadar gelsin kodum. İlk on bir satır çalıştı ve şu anda on ikinci satırdayım. Product'ın yirmi dört, sum'ın dokuz olduğunu gördünüz. Doğru çalışıyor. Gideyim bunu LeetCode'a submit edeyim. Gördüğünüz gibi şurada submit'e bastım. Belki ay, gözükmüyordur oradan. Sonra da başarılı bir şekilde derlendi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.